Evet, çok güzel bir erkek aslan var karşımızda. Hemen bunu avlayıp oyunumuza devam etmek istiyorum ama yüz bana dönük olduğu için kalp atışı deneyeceğim. Evet, direkt düştü. Büyük ihtimalle kalbine ve akciğerlerine denk geldi. Evet, aslanımız burada. Hemen bakalım. Gold Trophy'ye sahip, dediğim gibi iki akciğer ve kalbine vurmuşuz. O yüzden aslan direkt düşmüş olduğu yerde. Karşımızda bufalo sürüsü var. Bir tanesi sinirlendi ve bana doğru geliyor. Hemen uzaktakini vurmak istiyorum. Ona iki tane atış yapıp olduğu yere düşürüyorum ve hemen üstüme gelene namlumu çevirip ona direkt düz geldiği için kalp atışı yaparak düşürüyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle. Bu da Gold Trophy'ye sahip, iki akciğer ve kalbinden vurmuşuz. Şöyle de hayvanımızı inceleyelim. Evet, şimdi ikinci vurduğumuz bufaloya geliyoruz. Daha doğrusu ilk vurduğumuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da Gold Trophy'ye sahip. Bunun da akciğerinden vurmuşuz. Büyük ihtimalle ikinci mermi de akciğerine geldiği için hayvan direkt düştü. Bunu hemen taksidermize edip evimize koyalım.